Evet arkadaşlar, yine aynı günden selamlar. Bir önceki videoda aslında soru cevapları da ekleyecektim ama çok uzun ve ayrıntılı anlattığım için soru cevabı ayrı bir videoda sizinle konuşmak istedim. Biri bana geçen Instagram'da şey yazdı. Ben işte şu üniversiteyi seçtim çünkü staj yoktu dedi ama hani birincisi staj olmalı ama ikincisi de oluyordur yani. Stajsız mezun vermiyor sağlık bölümleri diye biliyorum. Görüntüleme, paramedik gibi şeyler. Çünkü bir sahayı görmesi gerekiyor insanın zaten. Ki yoksa da siz olanını seçin, öyle söyleyeyim. Sorularınıza geliyorum. K P S S çalışacak mısınız? Hmm. İlk soru buydu. K P S S çalışacağım. Ama daha ne kadar e, gücüm yeter bilmiyorum. Çünkü üç sene girdim. Fakat şöyle bir durum var. Ben hep, hep böyle işte sosyal gezenti bir insan olduğum için oturup da ders çalıştığım bir evre ben hiç hatırlamıyorum. Hani maksimum bir sınava iki ay, üç ay ayırmışımdır. Onda da üç saatlik çalışmalar veya bazen hiç çalışmıyorum o gün. Hani bu şekilde bir çalışma sistemiyle zaten atanılmaz. Ha, mesleği çok seviyorum. E, atanmak da çok isterim. Çünkü özel hastanede çalışmak istemediğim için şu anda mesleği zaten yapamıyorum. E, ama biraz benim için zordu açıkçası. seksen üç ile falan kapattı herhalde benim. Hani seksen üç çok fazla değil aslında. Çalışınca yapılabilecek bir şey. Ama çalışınca, <laughs> çalışmadığım için ben mesela yapamadım. Üniversitemi dört yıllığa tamamlıyorum. Hem aktif olarak şu an çalışıyorum. Mobilya sektöründeyim. Sosyal medyalarıyla ilgileniyorum. Onun dışında e, o oranın yönetimiyle ilgileniyorum. E, bir yandan çalışıp bir yandan e, işte nişan mişan, bir yandan üniversite tamamlıyorum. Bir de K P S S var. Şimdi buraya şöyle bir not alalım. Beyza Ayaydın bir sonraki Eylül'de sınava girdikten sonra ne zaman açıklanıyorsa artık bir iki ay fark etmez. O zaman acaba hayatında ne değişecek? Buradan belki kesit alıp edit yaparım, <laughs> hiç bilmiyorum. Bunların hepsini başarabilecek miyim? Ben kendime güveniyorum. Yaparım gibime geliyor. Ee, bakalım Allah uzun ömür versin, sağlık versin. Siz hangi hastanede çalışıyorsunuz denmiş. Yine belirtiyorum, ben istifa ettim. Bir seneye geçti ben istifa edeli. Özel sektördeydim ve yorulmuştum. Bununla ilgili de mental çöküş diye bir videom var. Merak edenler orada ayrıntılı bir şekilde neden işten ayrıldığımı falan anlatmıştım. E, yurt dışı düşündün mü? Düşündüm ama gitmeyi düşünmedim. Şöyle bir düşündüm yani. Araştırdım. Arkadaşlarım var orada. Kesinlikle Beyza gel diyorlar. Çünkü orada benim maaşım <laughs> dört bin euroymuş. Ve bunu bir kişi söylemiyor yani, ben teyit ediyorum. Mesela tıbbi laboratuvar teknik, teknikeri arıyorlar. Benim diplomamın denkliği var. dört bin euro alacağım. iki bin euro asgari ücret. Oradan hesaplayınca feci bir şey yani. Feci. Ama ben gerçekten <laughs> Ama Türkiye'yi çok seviyorum ve sevdiğim insanlar burada, arkadaşlarım burada. Oraya gitmek ve oranın insanı olmamak istemiyorum. Çünkü bir insan için en önemli şey ait olmaktır. Ben buraya ait hissediyorum. Ha, zaman zaman ben de yabancılaşıyorum. Eleştirdiğim çok çok şeyler var. Belki bir gün gidebilirim. Bakın hiç belli olmaz. Ama hani gideyim artık bıktım falan filan. Bir de oradaki insanlar, özellikle oraya giden Türklerde niye şu var anlamıyorum işte. Sanki biz hepimiz oraya gitmek istiyormuşuz gibi davranıyorlar. Ya da orayı kötüleyip duruyorlar. Oranın kötülenecek bir yanı yok. Mis gibi sokaklarda Avrupa'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan bahsediyorum. Mis gibi sokaklar var. Yok bilmem ne içiyorlarmış da. Yok şöyle tehlikeliymiş de. Sen bir çıksana dışarı. <laughs> Sen bir çık sokakta bir yürüsene. Ne gel neler geliyor başına. Yok geçinemiyoruz, edemiyoruz falan filan ama görüyoruz yani sonuçta binilen arabaları, kullanılan telefonları, ondan sonra aldığınız üç beş kuruş verip yediğiniz yemekleri görüyoruz yani hani lütfen yurt dışındaki insanlar artık hani bitirin yani bunu. Çok fazla kanal açıldı orada yaşayan Türkler tarafından, hani bakın böyle diyorlar ama hayır gayet de böyle iyiyiz falan filan diye. Ha, neden gitmiyorsun o zaman Beyza'da? Gitmek istemiyorum. Burası benim ülkem. Seviyorum ülkemi. Ülkemi daha iyiye taşımak istiyorum zaten. Benim ülkemin insanlarının örneklerini incelemek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Allah bilir orada ne parazit var. Burada ne var? Entamoeba olacak. Vermiküler. Bu kadar. Orada Allah bilir ne çıkacak benim karşıma bilmiyorum. Atamalar hakkında bilgi verir misin? Ön lisans sağlık bölümleri arasında nasıl sence sayı ve puanları? Yani daha iyi diyemem. Ön lisans sağlık bölümleri zaten çok kötü alıyor. Ama bazı e, bölümlerde mesela odyometri, elektronörofizyoloji, optisyenlik bu tarz bölümlerde alım sayısı az ama atama puanları bizden çok daha düşük. yetmiş sekiz falan oluyor mesela. Onları bir araştırabilirsiniz. Az insan alıyor diye umutsuzluğa kapılmayın çünkü puanları daha düşük. Yani rekabet çok fazla değil. Atanamasak nerelerde çalışabiliriz? Tıp merkezlerinde, özel hastanelerde, özel laboratuvarlarda, taşeron işçi olarak devlet hastanelerinde çalışabilirsiniz ama yine aslında özelde kazanıyormuşsunuz gibi kazanırsınız. Kızılay'da çalışılabiliyor. O S G B'lerde çalışabilirsiniz. Bunlar bizim çalışma alanlarımız. Tıbbi laboratuvar teknikleri bölümü okuyacağım. Açıktan okumak için de önerdiğiniz bölüm var mı? Bunu açıktan okumak iyidir diye bildiğim bir bölüm yok. O yüzden bir cevap vermeyeceğim buna. Yani verdim aslında da <laughs> e, olumlu bir cevap vermeyeceğim. Yani şu şu de diyemeyeceğim. yirmi iki yaşında tıbbi laboratuvar kazandım. Acaba çok mu geç kaldım? Hayır tabii ki. Niye geç kalsın? yirmi dört yaşında mezun olursun işte. Bazı şeyler için evet, evet geçtir ama bazen de hayatta çok geç kaldığımızı düşünüp aslında çok başlarında oluyoruz. Bunu da yaşadıkça anlıyorsun. Mesela geçen birisi söylemişti. Makalede okumuştum TikTok'ta. İnsanlar bir şeyler yapmaya başladığınızda size çok geç kaldığınızı söyleyip, çok yaşlandığınızı söyleyip ama işte atıyorum vefat ettiğinizde aynı yaşta aa çok genç gitti ya falan derler diye. O benim Bu söz benim hayatımı değiştirdi. Değiştirmese de gerçekten e, oturup düşününce evet çok mantıklı. İnsanlar sürekli geç kaldığınızı size hissettiriyor ama birisi vefat edince de tüh ya çok gençti falan filan yapıyorlar. O yüzden hiçbir şey için geç değil. yirmi iki yaş da ayrıca çok küçük. Benden beş yaş küçüksün. Kendine gel. Görüntüleme, ağız ve diş, laboratuvar tekniği, bunların arasında özelde iş imkanı daha iyi, hangisini önerirsin? Hepsi eşit ya herhalde. Sadece ağız dişte biraz daha böyle özel klinikler falan çok ya. Belki onlarla iş imkanı daha iyidir gibime geliyor. Çünkü çok mesela bireyselde diş kliniği açıyorlar ya. O yüzden bir tık daha fazla olabilir diye düşünüyorum. Ama bu benim düşüncem, net diyemiyorum yani. Tıbbi sekreterlik hakkında konuşmanı, bilgi vermeni istiyorum. Tıbbi sekreterlik alımları kötü olan bir bölümdü. Bir ara çok feci bir alım yaptı. Yani altmış dörtlere mi artık öyle bir şeylere düşürdü yani puanı bir anda. Hiç böyle bir şey beklemiyorlardı. Hatta yetmiş beş seksen alan insanlar zaten atanamayacağım diye tercih yapmamıştı. O kadar kötü oldu ki onlar için. Aslında atananlardan çok daha yüksek almışlardı ama bu bölüm zaten az alıyor diye maalesef böyle bir şey olmuştu. İş olarak da e, özelde zaten tıbbi sekreterlik mezunluğu beklemiyorlar çoğu hastane. Sizden normal bir insan da yani sekreter olabilir veya doktor asistanı olabilir. E, devlette de işte ya doktor asistanı oluyorsunuz ya kayıt falan açıyorsunuz. E işte gördüğünüz o bankodaki kişiler tıbbi sekreter oluyor. Ne görüyorsanız o yani. Biraz gözlem yaparsanız zaten yoğun, yorucu bir iş olduğunu ve çoğunun asık <laughs> suratlı olmasının sebebini de yani bir gün orada durun anlarsınız. Gerçekten en çok hastayla muhatap olan birimlerden bir tanesi. Yorucu olduğunu düşünüyorum. Yapmak isteyeceğim bir bölüm değil benim. Patoloji laboratuvar teknikerliği kazandım. E, zor mu, tablet mi, bilgisayar mı? Benim tabletim veya bilgisayarım yoktu. Yani telefondan, P D F'ten falan çalışıyordum. Yani ben ekstra masrafa girmene gerek yok diye düşünüyorum. Telefondan çoğu şey hallediliyor ya. Zor mu? Zor diyemem. Şimdi bazı insanlar da bazı şeyleri kolay anlarken bazı şeyleri zor anlıyor ya. Mesela ben matematik hiç yapamıyorken sağlık derslerini çok iyi yapıyordum. O yüzden zor falan diyemeyeceğim. Bana göre kolaydı. Ama arkadaşlarıma göre çok zordu. Onlara göre de matematik daha kolaydı veya tarih çok kolaydı. O tamamen kişiye göre değişiyor. Aşırı zor diyemem aslında. Herkes K P S S iki yılda bir atanamazsın diyor. Çevremdeki çoğu kişi atanamamış. Çok üzülüyorum. Aslında heves kırıcı bir şey diğerlerinin yaptığı yorumlar ama maalesef bir yerde de doğru. Atanmak zor yani. Özellikle bu bölümlerde. Ha iki yıllık deyip genellemek istemiyorum. Çünkü çoğu dört yıllık bölümde de atamalar çok az. Yani mühendisler zor iş buluyor, diyetisyenler zor iş buluyor. Ee, tabii imkan olan kendine yine bir klinik falan açabiliyor tabii. Çok daha zor bölümler okuyan insanlar da kolay atanamıyor zaten. O yüzden sırf iki yıl diye bunu şey yapmaya gerek yok bence. Bu neydi şimdi? Abla atanınca mı evlenmeyi düşünüyorsun? Benim öyle bir kuralım yok şu anda. Çünkü hani atanıp evleneyim mantığı genelde şudur. Hani düzenim otursun.
Sonra ben evleneyim diye. Ama benim zaten aslında bir düzenim var. Çalışıyorum zaten. Yani ben şu an orada çalışmıyor olsam da çok kolay bir şekilde başka bir sektöre de atılabilirim. Bu benim karakterimle ilgili bir şey. Hani büyük konuşmayayım tabii ki ama her işi yapabilirim. Bir ara size böyle çalıştığım iş yerleriyle ilgili bir video yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla iş yerine girdim. İş yeri de değil, iş sektörü diyelim. Günübirlik işler olsun bilmem ne. Onları da anlatırım ben size. Muhabbet ederiz. Dediğim gibi o yüzden illaki böyle atanayım da evleneyim düşüncem yok. Küçükken vardı. Şu an yirmi yedi yaşındayım. Daha ne, neyin atanması <laughs> bekleyeyim. Seçmeli derslerde hangilerini seçmeliyiz? Yani hiçbir bilgim yok. Seçmeli derste istediğini seç. Öyle söyleyeyim sana. <laughs> Laborant olmanın en sevdiğim ve en sevmediğin yanı nedir? Ben de istiyorum. Labor- laborant olmanın en sevdiğim yanı tek başıma laboratuvarda çalışırken kısık sesle bir müzik açmak, kendimi e, testlerin akışına bırakmak, idrarlarım, gaytalarım, kanlarım hepsiyle e, haşır neşir olmak. İstersem çok yoğun olayım hiç fark etmez. Çok yoğun olmayı daha çok seviyorum hatta, öyle söyleyeyim. Çok çok yoğun olayım ama benimle hiç kimse muhatap olmasın. Kimse laboratuvarı aramasın. Bölünmeyi hiç sevmem. O yüzden en sevdiğim yanı bu. En sevmediğim yanı da sanırım az önce belirttim zaten. Telefonla aranmayı hiç sevmiyorum. Çünkü genelde hep boşuna arıyorlar arkadaşlar. Şu hastanın sonucu çıktı mı? Şunu onayladım mı? Şu hastanın sonucu çıktı mı? Geçen bir maalesef münakaşaya girdim yine yorumlarda bir hemşireyle. İşte biz arıyoruz da onaylıyorlar falan filan. Arkadaşlar siz arıyorsunuz da onaylıyorlar değil mevzu. Şimdi oradaki acil testleri zaten ben ayırt ediyorum ya. Yani oradaki neyi ne zaman onaylayacağımı ben biliyorum. Önce neye öncelik vermem gerektiğini ben biliyorum. Sen beni arayıp sadece benim işimi uzatıyorsun biraz daha. Yani orada mesela iki dakika daha beklesen belki o sonuç onaylanacak zaten. Sen iki dakika için benim o anki hastamın biraz daha geç çıkmasına sebep oluyorsun. Belki o benim acil hastam veya değil. Hep böyle bir şey var. Ha dur onaylıyorum ya falan filan diyorlar diyor. Tamam da kaç tane kişi bunu söylüyor olabilir ki? Orada e, boş boş oturmuyorsun sonuçta. Ya cihazdadır. Sen biliyorsundur ne zaman çıkacağını. Saatleri yazıyor zaten şu saatte çıkacak diye. Bazen mesela şu oluyor. Ben e, hastaları cihaza yüklüyorum. Hiç hastam yok. Hastam ne zaman çıkacak? yirmi dakika sonra çıkacak. Gidiyorum bir kahve içiyorum o ara. İşte test hala çıkmadı. Sen burada kahve içiyorsun. E çünkü yirmi dakika sonra çıkacak. Benim o cihazın başında durmam. Yani ne yapayım? Dua mı okuyayım başında? Yani ne yapayım yani daha erken çıkması için? Bu tarz şeyleri sevmiyorum ama bıkmışlardır bilmem nedir. Onda da genelleme yapmayın. Şimdi genelleme yapacak olsak ben de diğer hastane birimlerini o kadar çok şey sayarım ki yani. O kadar böyle onların yaptığı saçma sapan sıkıntılı davranışları sayarım ki yani. Neyse.
Anlatmayayım yine. Çünkü bunları anlatınca zaten dışarıdan bir tepki var bizlere. Sağlık çalışanlarına bir tepki var. İşte yok asık suratlısın şudur. Hiç öyle değilim bu arada. Neyse olanlar da var. Ee, zaten öyle bir algı varken bir de böyle birbirimize düşüp de ya siz de böyle yapıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Ya bunu, bunu demeyin yani. Çünkü saymaya başlasam gerçekten herkes öyle şeylerini sayarım ki neyse. Sinirlendim. <laughs> Bu arada altımda pijama var, üstüm süslü. <laughs> Özelde hafta sonunda çalışıyor muydu? Bir hastanenin laboratuvarı ne zaman açık olur? yirmi dört saat açık olur. Yani her zaman açıksa burada her zaman bir çalışan olması gerekir. Bu nöbet sistemini çok anlamadıkları için ben daha ayrıntılı anlatayım. Şimdi bu soruda onu sormuyor ama yine aslında nöbete giriyor hafta sonu çalışma. Şimdi şöyle oluyor. Bu hastanede yirmi dört saat bir çalışma sistemi mevcut. O yüzden de atıyorum on kişi kişiyseniz ve herkes eşit nöbet tutuyorsa mutlaka size gece nöbeti geliyor, hafta sonu nöbeti geliyor. İster devlette ol, ister özelde. E, hastanede çalışan kişi sayısına göre sen gün aşırı yirmi dörtte tutabilirsin. Yani yirmi dört nöbet çıkışı, yirmi dört nöbet çıkışı da olabilirsin. yirmi dört tutup üç gün dinlenebilirsin. Bu da olabilir. Ama yani nadirdir genelde o üç gün dinlenme mevzusu. Ha, arkadaşların senin nöbetini alıyordur, bilmem ne oluyordur. Tamam. Ha, senin çalışma saatin zaten belli. Onun üstüne çalışacağın her şey senin fazla mesaindir. Bunu istersin veya istemezsin. Eğer senin laboratuvarında nöbet tutmayı çok seven insanlar varsa onlarla konuşursun. Benim nöbetlerimi alır mısın? Aldım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ama diyelim hiç kimse nöbet tutmak istemiyor o gün. Birisi çıkacak, ya kura çekecek ya bilmem ne olacak ya da kimin az mesaisi varsa onu oraya ekleyeceksin gibi gibi şeyler var. Nöbet usulü böyle oluyor. on altı çalışabilirsin. Yani akşam gidersin dört, sabah çıkarsın veya işte sabah gidersin ertesi sabah çıkarsın. Ama yirmi dörtten fazla tutmak yasak. Hatta çoğu hastane yirmi dört de tutturmuyor. Çünkü ya bu kadar dikkatli olunması gereken bir meslekte neden hep sağlık çalışanları yirmi dört çalışıyor onu anlamıyorum. Bence çok da geçmemeli yani yirmi dört saat olmamalı. Özellikle bizim bölüm için söylemiyorum. Ee, ama atıyorum hemşirelik bölümünde yirmi dört saatte ben çok saçma buluyorum. Zaten o insan yoruluyor ve dikkati dağılabilir yani. Hem kendisi için zaten zarar. Onların zararlarına girmiyorum. Zaten biliyoruz. Ama hasta için de bence zarar ve hoş değil yani yirmi dört saat çalışmak. Ha, birbirini dinlendiriyordur. Hastane bir şey demiyordur. Tamam, sıkıntı yok ama insanların dinlenmelerine de karşı olan birimler, şey hastaneler var. Dinlenmeyeceksin diyor. yirmi dört saat dinlenmeden olur mu? Hiç uyumadan olur mu mesela? Öyle. Nöbet sistemi bu. Devlette maaşlar kaç civarı? Ben devlet hastanelerinde maaşlarla ve özel hastane maaşlarıyla ilgili video çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Her gün idrar ve gayta inceleniyor mu? Bu da yine sizin biriminize bağlı. Eğer acilde çalışıyorsanız acilde incelersiniz. Yani idrar da gelir, gayta da gelir, ne geliyorsa artık. Diyelim sizi şeye verdiler. Sen sadece hemogram çalışıyorsun. Çünkü çok yoğun bir hastanesin diyelim. Ve bir dünya hemogram geliyor. Sen sadece hemogram çalışıyorsun. Başka hiçbir şey çalışmıyorsun. Yani bir, bir tane kan testi. Ya da seni biyokimyaya verdiler. Sen sadece biyokimya cihazının başındasın.
Veya seni idrara verdiler. Sen bütün gün idrarın başındasın. Hiç belli olmaz ama bir tık daha küçük laboratuvardır ondan. Bütün cihazlar birliktedir. Sen birçok cihaza bakıyor da olabilirsin. O kadar yoğun olmadığı için. İdrarı da e, ekip arkadaşlarınla kırışırsınız yani. Mesela idrara bugün sen bak, yarın ben bakarım diyorsundur. Veya sen dediğim gibi hiç idrarda çalışmıyor da olabilirsin. Belki sen seni kan almaya verdiler. Kan alıyorsun sadece, idrar çalışmıyorsun. Gayta da e, yine birime göre değişiyor. Mesela gayta kültürü var, ekim yapıyorsun. Gayta mikroskopisi var, mikroskopik inceleme yapıyorsun. Bunlar senin görevin ama her gün yapıp yapmadığın tamamen senin hastanene, senin ekip arkadaşlarına bağlı şeyler. Ben mesela idrarda çalışmak isterdim, biyokimyada çalışmak isterdim. Ama işte balgam incelemedir, bilmem ne, etüv kokusu falan filan. Ben mesela bunları böyle çok da sevmiyorum yani. Geçen etüv kokusunu özledim. <laughs> Sevmememe rağmen neyse. Atandıktan sonra sağlık yönetimini lisansa tamamlamak istiyorum. Y K S mi D G S mi giriliyor? D G S'ni tamamlayabiliyoruz. Ben hatta şu anda alkışlayalım Beyza'yı. Yani çok zor, asla zor bir şey değildi bu arada. Yapmak istiyorsanız yapın, onu söyleyeyim. Ee, ben D G S'ye girdim çünkü bölümüm tamamlanıyor. Siz de bakabilirsiniz. Hani bölümünüz D G S'li hangi bölümleri tamamlanabiliyor. Araştırın bakın. Ee, benimki tamamlanıyordu. İlk defa D G S'ye girdim ve ben zor bir şey olduğunu düşünüyordum açıkçası ama sağlık yönetimi zaten açık öğretim yazdım. Açık öğretim okumam lazım çalıştığım için. Çok kolay bir şekilde kazandım, onu söyleyeyim size. O yüzden kendiniz denemeden kendiniz hakkında net kesin yargılara varmayın. Yani ben onu öğrenmiş oldum bu sınava girdiğimde. Zor bir şey değilmiş be kardeşim. Ha diğer bir mesela atıyorum biyoteknoloji falan, onları da tamamlanıyor. Hemşireliği tamamlanıyor. Moleküler biyolojiyi falan tamamlanıyor. Onlar da tabii ki de yüksek puan istiyor ve sayısaldan alıyor. Mesela benim yazdığım bölüm sağlık yönetimi bölümü eşit ağırlık bölümüydü. Öylelikle kazanabildim. Çünkü sayısaldan çok az soru çözdüm. Söylemeye utanıyorum <laughs> yani. Ee, ama Türkçe kısmı iyiydi. Eşit ağırlık oradan kurtardı yani. Ee, hiç sözel bölüme tamamlanmıyor bizim bölüm bu arada. Bir eşit ağırlık var, bir de sayısallar var. Yani diyeceğim o ki D G S'ye girilebiliyor. Görevlerini saydım. Kimya ağırlıklı dersler korkutuyor. Liseyi açıktan okuduğum için çok işlem var mı? Ee, kimya ağırlıklı değil arkadaşlar. Dediğim gibi biyokimyanın kimyayla çok bir ilgisi yok. Bir matematiksel işlem yok. Ee, çalıştığınızda o kadar basit işlemler var ki hani iş hayatında. Diyelim lökosit sayımı yapacaksınız. İki tane alan sayıyorsunuz. Ortalamasını alıyorsunuz. Ona bölüyorsunuz. Sonuç çıkıyor. Çok basit yani. Ya da insülin direnci hesaplayacaksın. İnsülin çarpı glukoz bölü dört yüz beş miydi? Onun bir formülü var. Yani hepsi çok çok basit işlemler. Çarpma, toplama, çıkarma, ortalama bulma gibi. Ya da solüsyon sulandıracaksın. Yazıyor ki bin mikrolitre. bir mililitre şey solüsyon koyacaksın. O kadar. Onun gibi çok basit işlemler var. O yüzden e, liseyi açıktan okuma sana bir eksi değil bence. Bölüm dersleri eğlenceli mi? Ben eğlenceli buluyorum bölüm derslerini. Özellikle parazitolojiyi çok eğlenceli buluyordum ama çok zor şey öğreniliyor. Niye eğlenceli buluyordum? Mikroyu da eğlenceli. Yani ben hepsini eğlenceli buluyordum açıkçası ya. Bence güzel. Laboratuvar ortamı zor mu?
Laboratuvar ortamı laboratuvardaki kişilere bağlı. Ee, hastane yönetimine de bağlı aslında. İşinize çok burnunu sokan bir yönetim varsa çok zor yaşandığı. Mobbing videolarımı izleyebilirsiniz. Söylüyorum yani son hastanemde benim ekibim çok iyiydi. Hastanede en iyi ekip, hatta belki de tek iyi ekip bizdik yani. Sıkıntısızlık, nöbet bölüşümlerimizde bir sıkıntı olmuyordu. Benim işim varsa onlar idare ediyordu. Onlarınki varsa ben idare ediyordum falan. Hani bu tamamen senin denk geldiğin insanlara bağlı. Ama genel olarak hastane ortamı dedikodu yuvası ama bütün iş ortamları öyle zaten. Yani bana bir şey, iş ortamı söyleyin ki orada dedikodu olmuyor. Dedikodu ya- yapılıyor yani. Mesela ben yapmıyor muydum? Yapıyordum mesela bir, birisi çok aptalca bir şey yapmış mesela, kulağıma geliyor. Şu şunu yapmış falan diyordum yani. Ama kimsenin özel hayatı, acıları, sırları bunlar hakkında konuşmuyordum. Bunu diğer hastanedeki insanlar konuşuyorlardı. Diğer hastane deyince ben bunu çok kullanıyorum. Onu fark ettim video editlerken. Diğer virgül hastanedeki insan. Aslında hastanedeki diğer insanlar demem gerekiyor. Bu benim bir yanlışım. E, mesleğinde mutlu musun? Mutluydum ama dediğim gibi özel hastaneden çok sıkıldım. Ee, döner miyim bilmiyorum. Mesela atanamazsam döner miyim bilmiyorum. Maddi kısmını düşünmeyip duygusal açıdan geri döner miyim bilmiyorum. Çünkü maddi açıdan çok kötü olduğunu söyleyebilirim. beş sene. beş senede bir insanın maaşı mesela normalde kaç olurdu? Herhangi bir yere girmiş olsaydım ve neden benim maaşım artmıyor? Bunları sorguladıkça mutsuzlaşmaya başladım. Aslında çok mutluydum laboratuvarın içindeyken. Maaşımı düşünmüyorken. <laughs> Abla tıbbi laboratuvar teknikleri birinci sınıf öğrencisi olacağım bu sene. Hem dersler hem K P S S zor mu? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Çalışınca herkes yapıyor ya. Bölüm derslerine o kadar uzun uzun vakitler ayırmanıza gerek yok ki. Bir şey söyleyeyim mi? Son iki hafta kala sınavlara çalışırsınız. Tamam mı? Ezber yapın. Ezber yapacaksınız zaten. Öyle öğrenip de kafamın içinde şu an yerleşti gibi bir şey olmuyor ki. Yabancı terimler bilmem ne. Mesleğe girdikçe alışıyorsunuz. Onlara öyle çok aşırı vakit harcamayın. Ortalamanız yüksek olması bir şey etkilemeyecek yani. Daha kolay iş bulmayacaksınız veya maaşınız daha iyi olmayacak. Hani geçebilecek kadar, öğrenebilecek kadarını öğrenin. Önemli olan K P S S. Ama şu an sen benim rakibimsin Zeynep. Zeynep. E, boş ver yani, çok önemli bir sınav değil zaten. <laughs> Şaka yapıyorum. Çalışın arkadaşlar. Olur yani. Olmayacağına inandırma kendini. Birinci sınıfta hastaneye staja gidecek miyiz? E, ben birinci sınıfın yine bu arada ha, e, okulunuzla ilgili bir durum. Ben ikinci sınıf, ikinci sınıf diyorum. Birinci sınıfın ikinci döneminde haftada bir gün staj yaptım. Birinci sınıfın yaz tatilinde iki ay boyunca her gün staj yaptım. Yaz tatili boyunca yani iki ay boyunca her gün. Ee, diğer senede yine ikinci dönem haftada bir gün staj yaptım. Bu hastaneye değil, okula göre değişiyor. Kaç puanla atandın abla yazılmış.
Atanmadım ablacığım. Ee, şöyle, şunu da hiç anlamıyorum. Benim arkadaşlar hep atandığımı düşünüyor insanlar. Benim atanmış bir insan olduğumu düşünüyor. Hatta geçen bir takipçime dedim ki ben atanmadım ki dedim. Hani bana mesela atanmamla ilgili bir şey soruyor. Diyor ki ama sen öyle demiştin diyor. Allah Allah, nerede dedim öyle bir şey söyledim. Sürekli atanmamakla, özel hastaneyle, özel hastanede yaşadığım mobbinglerle bilmem ne, sürekli bunlardan bahsediyorum. Ve neden mesleği bıraktığımla ilgili videolar falan filan yani. Ama insanlar hep benim atandığımı zannediyor. O kadar mesaj geliyor ki işte abla işte K P S S'ye hazırlanırken sen hangi kaynakları şey yaptın? Ne kaynağı ya, benim hocam falan dinliyordum işte. Kaynak maynak arkadaşlar böyle bir çalışma şeyim olmadı. O yüzden size böyle önerilerde bulunamıyorum maalesef. Ee, çalışırsam ve olursa bir gün mesela bu isteğim gerçekleşirse ve ben bunun için çabalarsam olur zaten. Ee, o zaman size gerçekten burada oturup da arkadaşlar ben atandım ve bunları bunları yaptım derim. Ama şu anda ben size e, bir akıl vermek istemiyorum. Evet, o algı niye var hiç bilmiyorum yani. Herhalde sağlık videosu çekiyorum ve hastanede çalışıyorum diye otomatikman böyle oturtmuş olabilirler beni ama atanmadım arkadaşlar. Keşke. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Bu arada e, bu buraya kadar izlediyseniz yıldız emojisi istiyorum. Çünkü buraya kadar izlediysen seni seviyorum. Şu an saat kaç biliyor musunuz? sıfır sıfır yirmi ayrıntıydı. Sorular şimdilik bu kadar olsun. Dediğim gibi önceki videoyu bence izleyin. Eğer bu bölümü kazandıysanız veya mezun olup şu an iş arıyorsanız görev tanımınızı bilmek size çok şey kazandırır. E, yetkiniz olmayan şeyleri yapmayın. Lütfen yapmayın. Çünkü ben o hatayı çok çok yaptım. Hastanede ben her şeyi yapabiliyorum diye hasta kayıt açma, röntgen çekme, damar yolu açma, zattırı zutturı her şeyi yapıyordum ve gerçekten çok yoruluyordum. Lütfen bir şeyleri bildiğinizi belli etmemekten ziyade söyleyin açık açık. Ben kendi görevim dışında bir şey yapmak istemiyorum deyin. Yani ben mesela birine serum takmak, röntgenini çekmek zorunda değilim. Değildim. Bir şeyleri yapıyorsunuz diye size iş yükledikçe yüklüyorlar. En zor alanları size alınıyor, alıyorlar veya bir yerde bir eksik oldu. Bunu kim yapabilir? Ha şu yapabilir, ona söyleyelim. Gerçekten yorulursunuz. Görevlerinizi bilin, yetkilerinizi bilin. Bunun dışına çıkmayın. Bir sıkıntı çıkması halinde direkt mesleğinizden olursunuz. Biri şikayet eder şöyle böyle oldu. Düşünsenize damar yolu açmaya gittiğimde o hastanın damarını patlatsam ve hasta beni damar yolu açarken böyle oldu şöyle oldu diye şikayet etse bitti yani. Ama hani bunu size yaptırıyorlar mı? Yaptırıyorlardı. Bu söylediklerimi dikkate alın. Dediğim gibi önceki videoyu izleyin. Ee, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.